Vücut getirdi. Gıda verip kalbi içinde oturttu. Rızkımı yarattı ol kan içinde. Gıda verip kalbi içinde oturttu. Rızkımı yarattı ol kan içinde. Çok ilim okudum, aklım yetmedi. Başka var mı? Çok ilim okudum, aklım yetmedi.
Ama ben bu siyah poşete bir
Çok amel kazandım, fayda etmedi. Çok cehd ettim kimse elim tutmadı. Hor zelil gezindim devran içinde. Çok cehd ettim kimse elim tutmadı. Hor zelil gezindim devran içinde. İlmi ledün dersi Kamil'den aldım. İlmi ledün dersi Kamil'den aldım. Okudum, fehmettim, sırrını bildim. Hakikat şehrini arz edip geldim. Bir kamile vardım, bir kamil.
Tabaklar nerede ya?
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba başkanım.
Bugün pikniğimizi ilk defa düzenliyoruz gençlik kollarımız olarak.
Evet.
Bununla ilgili bir açıklama yapar mısınız?
Öncelikle bizi izleyen tüm canlarımıza aşkın yazlarımı sunuyorum. Ee, birlik ve dayanışma pikniğimizi e, insanlarımıza, dostlarımıza, bizimle olmayanlarımıza ne kadar birlik beraberlik içerisinde yan yana olduğumuzu, cemevimiz küçük olabilir, İçeriğinde ne kadar büyük bir aile olduğumuzu Burada toplum içinde göstermek için, burada birliği, beraberliği sağlamak için bu pikniği gençlik olarak düzenledik. Burada emeği geçen tüm canlarımıza teşekkür ediyorum. Bizimle olanlara aşk niyazlarımı sunuyorum.
Allah Allah.
Anne canlı canlı ya.
Gül yüzlüm güzellik senin karındır. Böylesi bir kardan vazgeçilir mi? Vazgeçilir mi? Sen sana yar isen alem
Merhaba Can Bey.
Merhabalar.
Gençlik Kolu Başkanı Yardımcısı olarak açıklama yapabilir misiniz bu piknik hakkında?
Valla ilk kez düzenlediğimiz Esenler Fatma Cemevi Gençliği'nin düzenlediği piknik e, tüm canların da burada olması bize gurur verici. Mahallemizde ve Esenler'deki canlarımızın dayanışma örneği göstererek burada büyük bir kitle olarak buradayız. Herkesin emeklerine sağlık. İnşallah bu birinci sene kalmaz. İlerleyen zamanlarda aynı şekilde çoğalarak devam eder. Bütün canları seneye tekrar bu alanlara bekliyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.